A B C üçgen olduğuna göre sıralamayı yapınız demiş. Üçgen iç açıları toplamından A B D üçgeninde burası altmış derece olacaktır. A D C üçgeninde ise burası yüz seksen eksi yüz elliden yüz otuz derece olacaktır. Üçüncü açımda üçgen iç açıları toplamından kırk derece olacaktır. Buna göre öncelikle A B D üçgenine bakacak olursam A B D üçgeninde büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olduğuna göre B D büyüktür A D olacaktır. A D C üçgenine bakacak olursam ise A D büyüktür D C olacaktır. Bu iki bilgiden yola çıkarak benden istenen sıralama yapacak olursam B D büyüktür A D büyüktür D C şeklinde olacaktır. A B C üçgen B A C açısı yetmiş derece, A B D A C'den büyük olduğuna göre C açısının en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Buna göre A B A C'den büyük olduğuna göre arkadaşlar o zaman C açısı da B açısından büyük olmak zorundadır. Buna göre ben C açısıyla B açısını toplayacak olursam yüz seksen eksi yetmişten yüz on olacaktır. Eğer eşit olsalardı C açısı eğer olsalardı C açısı yüz on bölü ikiden elli beş olacaktı. Ancak C açısı B açısından büyük olduğuna göre en az elli altı derece olacaktır. A B C D bir dörtgenmiş. A C kaç tam sayı değeri alır diye soruyor. A C'ye bakacak olursak A C A B C üçgeninde on eksi altı ile on artı altı arasında olmalıdır. O da dörtten büyük, on altıdan küçük olmalıdır. Ancak A D C üçgeninde de ortak kenar olduğu için burada A C yediden büyük olduğunu görüyoruz. Çünkü A D artı B C var orada. Dolayısıyla yediden büyük olduğuna göre ben buradaki aralığımı yeniden oluşturacak olursam A C'm yediden büyük, on altıdan küçük olacaktır. Bu durumda buradaki sayıları yazacak olursak sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş olarak toplam sekiz tane tam sayı değeri alacaktır.
B C ve B D C üçgenmiş. Buna göre x kaç tam sayı değeri alır diye soruyor. İki üçgende de kenar olarak bulunduğu için önce A B C üçgeninde inceleyecek olursam A B C üçgeninde x'imin aralığı bakıyorum A C sekiz santim olduğuna göre, sekiz birim olduğuna göre sekiz eksi beşten büyük olacak. sekiz artı beşten küçük olacaktır. O zaman aralığımız x için üç ile on üç arasında olacaktır. Diğer yandan B D C üçgeninde de kenar olduğuna göre x'imiz B D on bir olduğundan on bir eksi üçten büyük, on bir artı üçten küçük olacaktır. Bu durumda aralığı x'in aralığı sekizden büyük, on dörtten küçük olacaktır. İki kümemizin kesişimini alacak olursak iki aralığımızın, buradaki aralığımızla buradaki aralığımızın kesişimini alacak olursak x'imizin aralığı sekizden büyük, on üçten küçük olacaktır. Buna göre bu aralıkta yazabileceğimiz sayılar dokuz, on, on bir ve on iki olacağından dört tane tam sayı değeri alacaktır. B C üçgenin üç köşesinden eşit hızlarla üç araç aynı anda oklar yönünde hareket edip belli bir süre gittiğinde A B C'den hareket eden araçlar sırasıyla D, C ve E noktalarında oluyorlar. A E ve B D birbirine eşit ve iki kilometre olduğuna göre A B C üçgenin çevresi tam sayı olarak en az kaç kilometredir diye soruyor. Öncelikle B'den hareket eden C'ye vardığına göre ben B C kenarına X diyorum. C'den hareket eden E'ye vardığına göre onun da X kilometre gitmesi için öncelikle bana A E ve D, B D'nin iki olduğunu söylemişti. C'den hareket eden E'ye geldiğine göre C'den E'ye X kilometre gelmesi için A C kenarının X eksi iki olması gerekmektedir. A'dan hareket eden de D noktasına geldiğine göre A'dan hareket eden D'ye gelmiş. Buna göre burası X olacaktır. O zaman A D X ise hemen yazıyorum. A D X ise o zaman A B kenarımda X artı iki olacaktır. Ben tüm kenarları bulduğuma göre A B C üçgenin çevresini sormuştu. Çevremi toplayacak olursam çevre A B artı B C artı C A olacaktır. A B'yi bulmuştum X artı iki. B C'ye de zaten başta X demiştim. C A'da X eksi iki olarak bulmuştum. Buna göre eksi iki ile artı iki birbirini götüreceğinden çevrem üç x yani bir sayının üç katı kadar olacaktır. Ancak burada bakmamız gereken durum Burada şuna da dikkat ediyoruz. İki kenarın, bir kenarımız iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacaktı. Ona göre B C kenarını ele alacak olursak B C kenarı A B kenarıyla C A kenarının toplamından küçük, farkından büyük olmalıdır. Buna göre A B kenarım benim x artı iki idi. X artı ikiden x eksi ikiyi çıkartıyorum. B C kenarım da x'ti. A B kenarım x artı iki idi. B C, C A kenarında x eksi iki idi. Bu durumda işlemlerimi yapacak olursam x aralığım dörtten büyük olacak, iki x'ten küçük olacaktır. Şimdi ben çevremi şurada gördüğünüz üzere çevremi üç x bulmuştum. Buna göre üç x'i hesaplayacak olursam her tarafı üç ile çarparsam çevremin on ikiden büyük olduğunu görüyorum. Bana üçgenin çevresinin en az kaç kilometre olacağını sormuştu. En az on üç kilometre olacaktır.